Bugün sizlerle birlikte sağlam bir toplumun temellerini ve ideal bir insanı tanımlayan o erdemleri İslami öğretiler ışığında biraz deşeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Ele aldığımız metin öyle bir tespitle başlıyor ki gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Diyor ki, bir milletin kaderi gençlerine verdiği ahlaki ve manevi eğitimle birebir bağlantılıdır. Yani metnin bize söylediği şey aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Gençlerine yatırım yapan toplumlar ileri gider, onları ihmal edenlerse ne yazık ki gerilemeye mahkumdur. Peki tamam, gençlik önemli diyoruz da bu gençliğin örnek alması gereken ideal nedir? İşte metin bu sorunun cevabı olarak ideal insan kavramını önümüze koyuyor.
Ve bu ideal öyle kuru kuru anlatılmıyor. Çok etkileyici, çok insani anekdotlarla resmediliyor. Özellikle de evrensel saygı ilkesi üzerinde duruluyor.
Mesela bir hikayede Peygamber Efendimizin yoldan geçen bir cenaze törenini görünce ayağa kalktığı anlatılır. Sadece bir an durup saygı gösteriyor.
Ama işin en can alıcı noktası etrafındakilerin tepkisi ve onun verdiği cevap. Diyorlar ki ama o bir Yahudi cenazesi. Peygamber Efendimizin cevabıysa adeta bir ders niteliğinde. O da bir insan değil miydi?
İşte bu küçücük soru aslında devasa bir mesaj içeriyor. Bir insanın değeri inancından, ırkından, statüsünden tamamen bağımsızdır. Değerin kaynağı insanın ta kendisidir. İnsan değerlidir dedik. Peki bu değeri koruyan, onu parlatan erdemler neler? İşte metin tam bu noktada haya gibi inanılmaz önemli bir kavrama geçiş yapıyor. Şimdi haya dediğimizde aklımıza ilk olarak utanma, çekingenlik gelebilir. Ama aslında bu çok daha derin bir şey. Bir tür ahlaki bilinç hali. Metin de bu kavramı daha iyi anlamamız için ikiye ayırıyor.
Bunlardan ilki fıtri haya, yani doğuştan hepimizde olan o doğal utanma duygusu. Ama bir de imandan gelen haya var. İşte bu ikincisi, doğuştan getirdiğimiz o hissi besleyen, onu güçlendiren ve sağlamlaştıran asıl şey olarak görülüyor.
Hatta bu bağ o kadar önemli ki, Peygamber Efendimizin "Bırak onu, zira haya imandan gelir" dediği rivayet edilir. Yani bu ikisi adeta etle tırnak gibi. Metnin uyarısı da tam bu noktada devreye giriyor. Diyor ki, eğer bu duygu imanla, bir öz farkındalıkla beslenmezse zamanla aşınabilir, kaybolup gidebilir. Zaten o meşhur söz de bunun ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Hayanı kaybettiğin zaman artık dilediğini yap. Yani haya bir nevi ahlaki pusulamız. O olmayınca yönümüzü şaşırıyoruz.
Hayadan sonra bir diğer temel erdem olan iffete bakalım. İffeti en genel anlamıyla bir tür özdenetim, kendine hakimiyet olarak düşünebiliriz.
Metne göre iffetin iki önemli boyutu var. Birincisi, maddi olarak kimseye muhtaç olmamak, el açmamak. İkincisi ise nefsani arzulara, yani bedensel isteklere karşı bir kontrol mekanizması geliştirmek ve günahtan korunmak. Bu kavramı somutlaştırmak için metin bize bir iffet kahramanının hikayesini anlatıyor. Gerçekten de büyük bir sınavla karşı karşıya kalan bir adamın hikayesi bu. Düşünün, yüksek statü sahibi, güzel ve zengin bir kadın bir adamı günaha davet ediyor. Yani pek çok insanın kolay kolay hayır diyemeyeceği bir durum. Ama adamın o anda verdiği tepki, iffetin ne demek olduğunu adeta haykırıyor. O teklifi ben Allah'tan korkarım diyerek reddediyor. İşte bu cümle onun eylemlerinin anlık arzulardan değil, çok daha yüce bir prensipten güç aldığını gösteriyor. Benzer bir temayı o meşhur mağarada mahsur kalan üç adamın hikayesinde de görüyoruz. Biliyorsunuz bu adamlar kurtulmak için yaptıkları en iyi amelleri anarak Allah'a dua ederler. İşte onlardan birinin duası tam da bu iffet kavramı ile ilgili. Adam şöyle yakarıyor. Allah'ım, en çok arzuladığım o kişiden sırf senden korktuğum için uzak durdum. Eğer ben bunu gerçekten sadece senin rızan için yaptıysam ne olur bizi bu durumdan kurtar. Bakın burada da eylemin arkasındaki niyetin saflığı vurgulanıyor. Peki tüm bu kavramlar, yani insanlık onuru, haya, iffet, bütün bunlardan günümüz dünyası için, bizim için ne gibi dersler çıkarabiliriz? Metin bu büyük fikirleri günlük hayatımıza uygulayabileceğimiz çok pratik ilkelere dönüştürüyor. Mesela, sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de başkalarına öyle davran. Başkalarına yardım et ki sana da yardım edilsin. Birini bir tebessümle bile mutlu etmek aklın yarısıdır diyor. Ve belki de en önemlisi, iyilik görmek için önce iyilik yapmalısın. İdeal insan bir mum gibi başkalarını aydınlatmak için kendini eritir.
Yani toparlayacak olursak metnin bize sunduğu vizyon şu. Gerçek karakter dışarıdan gelen baskılarla değil, içeriden gelen bir sorumluluk duygusuyla, yani hayayla ve güçlü bir özdenetimle, yani iffetle inşa edilir.
Ve bu analiz bizi günümüzle ilgili çok can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Her şeyin bu kadar şeffaf, bu kadar göz önünde olduğu bir çağda, açıklık ve dürüstlükle utanmazlık arasındaki o hassas çizgiyi nereye çekmeliyiz? Bu gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir soru.